En son sanırım Velma iptal edildiğinde bu kadar sevinmiştim ve sonunda bu aynı sevinme durumunu tabii ki Sony'nin bu Spider-Man'siz Spider-Man filmleri içinde yaşayabileceğiz. Evet, bunu Kraven'ın çıktığı hafta sonu bu şekilde yayınlamamın e, haberleri bilmeyenler için garip hissettirdiğinin farkındayım. Ama yaşanan durum tam olarak da bu. Sony yeni yayınladığı bir haber ile aslında bu Sony Spin-off Universe'ünü veya işte Spider-Man Spin-off Universe'ünü bir nevi kapattığını, iptal ettiğini, bitirdiğini, yok ettiğini, sildiğini veya benzeri bilimum haberi attığını açıkladı. Tabii ki bu da şu demek ki artık daha fazla Spider-Man'siz Spider-Man filmi yok. Madame Web'e, Kraven'a, Morbius'a ve Venom'a hoşçakalın diyebileceğiz ki sanırım olması da gereken bence buydu. Her ne kadar e, Sony'nin bu tarz filmler yapmasını görmek belli bir noktaya kadar hoşuma gitse de, çünkü yani her yere düşene gülmeyi severiz. E, genel olarak en azından. Bir yerden sonra yormaya başlamıştı ve güzel oldu. En son dediğim gibi ben Velma'da bu kadar sevinmiştim iptal edildiğinde. Ama tabii ki kanalımdaki Velma izleyen insan sayısı çok daha düşük olduğundan, gerçi bilmiyorum, Velma videoları bayağı izleniyor aslında. Velma'dan nefret etmemi bayağı seviyorsunuz sanırım ama tabii ki genel kitle olarak sanırım Sony'nin bunu iptal etmesi çok daha fazla insanın hoşuna gidecektir diye tahmin ediyorum. Çünkü yani Spider-Man'i seveni çok daha fazladır herhalde. Benim kanalda o garip. Yani Marvel videoları normalde fazla izlenir ama bana gelince Marvel videolarına değil Velma'ya iki saat sövmemi izlemeyi garip bir şekilde tercih ediyorsunuz. Niye bilmiyorum. Ama tabii ki bundan şikayetçi değilim. Beni bir Marvel kanalı olmaktan kurtarıyor. Sağ olun, var olun. Ama genel olarak durum bu. Kraven'ı tabii ki e, henüz izleyememiş olsam da e, çünkü basın davetini kaçırdım. Dağıtıcımızdan da özür diliyorum. Uyuyakaldım, özür dilerim. Normal şartlarda izlemeye vallahi gelecektim. E, fragmanlara özellikle baktığınızda filmin zaten sorunlu olacağını bir yere kadar anlayabiliyorsunuz. Yani ben bu noktaya kadar fragmanları izlememiştim. Açıkçası bu videoyu yapacağım zaman bir dedim ulan bir fragmanları oturayım bir tam izleyeyim. Abi bu ne? Hani Rhino tamam güzel var, sonunda bir filmle düzgün bir şekilde koydunuz. Amazing Spider-Man ikideki Rhino'dan iyidir ama bu ne lan? <laughs> Oğlum bunu da mutanta çevirmişsiniz. <laughs> Hani ıı, iğren, iğrendim demek istemiyorum çünkü iğrenilecek kadar kötü değil. Ama Abi neden? Hani çizgi romanlardan alacaksın ve olduğu gibi geçireceksin. O kadar da zor bir şey değil. Hani çizgi romanlara uyun sadece. Başka bir şey istemiyoruz diyorum ama her seferinde de uymuyorlar. Yani Morbius ve Madame Web bunun yeterli örnekleriydi sanırım. Genel olarak durum bu. Kraven'ın incelemeleri bayağı kötü. Açılış box office'i daha daha kötü. Sony'ye ne kadar paraya patlayacak hiçbir fikrim yok. Yani şeyi ekrana yazarım şu an. Bütçesini ekrana yazarım ve bilmeyenler için hala bir filmin bütçesinin iki buçuk katını falan kazanması gerekiyor. Art parasını çıkarabilmek için artık reklam paralarıyla, şunlarla bunlarla. E, tabii o fiyatı da şurada görürsünüz ve altına da box office'ten açılış şeyini yazarım. Çünkü malum hani bir filmin bir açılışı ortalama ne kadar gideceğini bir yere kadar gösterir ve yani box office rakamına baktım, yedi milyon falan diyordu sanırım en son. İnanılmaz kötüydü. Ama tabii ki videoyu yaparken bir daha kontrol edip ekrana tam sayıyı yazacağım. O yüzden şimdilik benden bu kadar. Kraven'ı hala izlemediyseniz yani izlemeniz için çok da bir sebep yok. Yani Sony'ye son bir kez elveda demek istiyorsanız neden olmasın? Bu saatten sonra da beni daha basın gösterimlerine çağırmazlar zaten. Adamların tüm yaptıkları filmlere sordum anasını satayım. Ee, neyse iyi seyirler. Ee, İzlerseniz neden olmasın. Altına yorumlara fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Ama o zamana kadar şimdilik benden bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve unutmayın. Abone ol butonumuz var. Ve, ve seviliyorsunuz. O da var.